Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla benimkini biliyorsunuz zaten, ben yapmıştım. Şimdi onun işte kitap şeyine bakacağız. Onun çizgi romanına bakacağız. Bulursam. Adamın çizgi romanı nereye gitti? Böyle bir gezinirsek. Durun arkadaşlar bir ses. Evet arkadaşlar, buldum bakın.
Evet arkadaşlar, bugün çizgi roman yapıyoruz.
İzliyoruz.
Sonsuzluk Savaşı, terk edilmiş karanlık, Antik Kent, 4. kanal bir adamı, 5. mi? Evet, karakterlerimiz. Bunlar ben yaptım. El yapım hepsi. Evet. Burası neresi dostum? Bilmem. Sanki burada bir şey olmuş. Kaçın! Gel. Koş gel lan.
Evet, ben burada kuşu bulamadım. Hepinize özür diliyorum. Kuşu bulamadım. Kuş hangisi? Söylerdim ama şu an olay çok değişik ilerliyor. Hikayeyi şu an hiç anlamadım.
Durun. Yupi, helal lan kuş. Uyan.
Sanırım bunları biri saldırdı. Kuş da bunları kurtardı. Uyan, uyan kime diyor bilmiyorum.
Koş gel lan. Durun. Yupi, helal lan kuş. Uyan uyan uyan. Öldü yaratık. Ne oldu? Lak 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 lak. Siz kimi öldürdünüz? Kaç.
Durun bir arkadaşlar.
Gün çizgi roman yapıyoruz.
Evet, durun bir. Evet, kuştan devam ediyoruz.
Gel lan. Durun. Yupi, helal lan kuş. Uyan uyan uyan. Öldü yaratık. Ne oldu? Lak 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 lak. Siz kimi öldürdünüz? Kaç.
Olaylar şu anda inanılmaz hızlı ilerliyor.
Ya.
Neden insan hayır
Sanırım burada bir şarkı söylemiş. Hiç duyulmadı.
Sonra bunlar kaçıyor ama bunu alıyor. Sıra sende ölüm. Burada şey yapıyorlar. Sonra bunu yok ediyorlar ama aslında burada bayılmıyor.
Anlatıcı. Anlatıcı. Mamma mia. Çok güzel anlatıyor.
Ay ölmüyor, bayılıyor. Ve bunu mancılıktan fırlatıyorlar. Bu etrafa bakıyor. Yepi ne oluyor? Diyor.
Burada biraz relaksa getirmiş.
Sonra bunu alıyorlar falan. Bunlar yakınlıkta bir kabile var diyor. Buna om çekiyor. Sonra seviniyorlar. Om.
Om çekmek. Mistik.
Bu kim la? Ananı. Senin adını. Seni öldüreceğim artık. Yes be. Fırlattık onu.
Hepinize özür diliyorum. Amına demiş. Gerçi ben zaten bir videomda 30.000 tane küfür ediyorum ama bu çocuk amına demez. O yüzden güvenmiştim.
Evi bitirdim. Lan. Bir şey oluyor. Aa, bir şey oldu, kaçın. Bakın bu sonraki şeylerde
Gene kamu stop. Gene kamu stopu.
gelecek bir yaratık. Bizimkiler bir tane yaratık geliyor. Daha bakın. Böyle mutasyonlu versiyonu bunlar. Da gold. Ha seni bırakıyorum. Aranızda savaşın bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Kesin burayı sallamış. Çünkü elhamdülillah burada ne arıyorum?
Bunlar ışınlanıyor bir portala ve bir ardaya düşüyorlar.
Neden durdurduğumu sormayın. Orada sadece 2 saat pıt pıt çık çık aha yapıyorlar.
Bu odada bir tane varlık çekiyor. Az önceki varlığımız çekiyor. Sonra işte bunlar fırlatıyor bir yerlere. Bunlar tek halde
Kamu stopunun anlattığı yaratık herhalde buradaki turuncu gözlü varlık.
bu başka bir yere ışınlanıyor. Bunu öldürmek üzere olduğu için sarılıyor bunlar. Sonra bunlar öldürüyor bunu. Buna sürüp onu gemi gibi yapıp bir şehre geliyorlar. Şehirde bir tane slime basmış. Sonra slime buraya giriyor. Bizim adam su fışkırıyor onun sayesinde. Sonra burada giriyorlar. Falan dövüşüyorlar. Ve bizim bebiş geliyor. Ultra efsane bebiş. Sonra burada bebişe kucaklıyorlar.
Ultra efsanevi.
Bir yere ışınlanıyorlar bir anda.
Bende bebiş vardı. Kaçtı ama.
Burada Delhi'yle karşılaşıyorlar. Delhi'yle savaşıyorlar.
Dur bakın.
Bebişi getirmemi isteyenler bu videoya yorum atsın.
Ben patak patak. Baba! Güç gücü, bebiş gücü. Aa, gidiyor bunlar. Ve maviyi buluyoruz.
Ya burada bir 10 saniye atlayacağım. Çok sıkıcı çünkü.
Gold. Şu bizim başta yılanos var ya, ona saldırıyorlar. Sonra bizim bebiş hayvan iyileşiyor, öldürüyor bizim yılanosu ve kral ilan ediliyor.
10 saniyedir aynı yere anlatıyor adam ya.
Bunlar şehirlerini kuruyor ve bitti.
Evet, bay bay. Arkadaşlar, arkadaşımın çizgi romanı da bu şekildeydi. Eğer sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.